Osmanoğlu Ünsal Ercan, 1977 Kars doğumluyum. Ya böyle söz ustalarından sonra burada konuşmayı şeye benzetiyorum, üzüm yemeye benzetiyorum. Şöyle üzüm salkımını düşünün. En üstteki üzümler güneşi daha çok gördüğü için olgun olurmuş, daha tatlı olurmuş. Alttakilerde daha tadı ekşi olurmuş. Onun için diyor ki üzüm yemeye başlarken diyor alttan başlayın. Önce ekşileri yiyin, sonra tatlı yiyin. Tatlıdan sonra ekşi gitmez. Ben de bu kadar tatlı sözden sonra ekşi bir tat bırakmak istemiyorum ağızlarınızda. Şimdiden o konuda kusura bakmayın. Şöyle diyelim. İnsanın anne karnından dünyaya gelişine ilk doğum dersek, fıtratının istidatlarının inkişafına da ikinci doğum diyebiliriz. İnsan dünyaya geldiği andan itibaren kendini inşa etmek zorundadır. Nasıl ki Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail Aleyhisselam Kabe'nin temel taşlarını bularak tekrardan Kabe'yi inşa ettilerse, insan da kendi fıtratının, kulluğunun temel taşlarına inerek tekrar kendisini inşa etmek zorundadır. Unutmayalım ki dünyaya geldiğimiz günden daha önemlidir dünyaya neden geldiğimizi anladığımız gün. Şu an Suriye'de, dünyanın çeşitli coğrafyalarında, işte Amerika'daki yangınlarda şunu anlıyoruz ki dünya cennete götüren bir uygulamaysa şu an bunlar bu uygulamanın güncellemesi diye düşünüyorum. Bakalım sonunda ne olacak? Rabbim ne eylerse güzel eyler. Allah razı olsun.
Ömer Döngeloğlu rahmetullahi aleyh, Allah rahmet eylesin ona. Hep garibanın evi yanmaz, bir gün onların da evi yanar demişti. Bunu böyle çok sevindiğimiz için söylemiyoruz ama ders çıkartmak için söylüyoruz.